Botoks yaptırdıktan sonra nelere dikkat edilmeli?
Botoks zehir midir? Hayır değildir. Yaptığımız işlemlerin hepsi tıbbi işlemler. Tıbbi işlemler olduğu için bunu hekimler tarafından yapılması lazım. Botoksun ortalama ömrü 3,5-4 ay.
Botoks bazı insanlarda tutmuyor. Bunun nedeni ne olabilir? Haberler.com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz medikal estetik hekimi uzman doktor Mediha Doğanay. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler.
Çok güzel bir enerjiniz var bu arada. Bunu söylemeden edemeyeceğim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani çok gündemimizde olan konuları konuşacağız sizle. İlk olarak botoksla başlayalım dilerseniz hocam. Botoks nedir?
Evet, şimdi botoks benim her zaman kliniğimde danışanlarım ilk geldiği zaman hocam hayır ben botoks yaptırmak istemiyorum, botoks zehirdir diye söylüyorlar ama bundan çağlar önce botoksu nörolojik hastalıklarda tedavi için kullanmışlar. Yani aslında medikal bir ilaçtır botoks. Bu yüzden botoks daha sonra sağlık sektöründen estetiğe doğru ilerlemiş. Estetik olarak da biz en çok işte alın bölgesinde, kaz ayakları, glabella dediğimiz bölgede, burunlarda, burun kökünde ya da dudak üstünde ya da çenede botoksun birçok kullanım alanı var estetikte. Tabii sağlık alanında da biz botoksu kullanıyoruz. Özellikle baş ağrısı, migren dediğimiz olgularda, diş sıkmasıyla oluşan masaterin hipertrofisine bağlı masater botoksu ya da terleme botoksunda da sağlık amaçlı olarak da botoksu kullanıyoruz.
Çok alanı çok çeşit aslında.
Evet, tabii.
Çok yerde kullanılıyor.
Sonuçta medikal bir tedavi için kullanılan medikal bir ilaç. Dolayısıyla botoks zehir midir? Hayır değildir. Tedavi için kullanılmıştır. Daha sonra da sektörümüze, estetik sektörüne kasları kısmi felç olarak kullanmakta devam ediyoruz, biz botoksu kullanıyoruz.
Peki botoks yaptırdıktan sonra nelere dikkat edilmeli? Herkes bunu çok merak ediyor.
Evet, botoksta en önemli şey bizim, özellikle bunu altını çiziyorum. Sonuçta yaptığımız işlemlerin hepsi tıbbi işlemler. Tıbbi işlemler olduğu için bunu hekimler tarafından yapılması lazım. Her zaman bunu söylüyorum. Gerçekten bu kırmızı çizgi. Buna dikkat edilmesi lazım. Biz botoksu yaparken mesela alın bölgesine frontal çizgilerin oluşmasını engellemek için botoksu yaparken bıraktığımız noktalarda botoksun kalmasını istiyoruz. Bu yüzden de ben danışanlarıma mutlaka botokstan sonra işte öne doğru, başını öne doğru eğmemeleri gerektiğini, spor, spa ya da böyle sauna gibi sıcak ve biliyorsunuz onlardan uzak durmamız gerektiğini söylüyorum.
Evet.
Bir kısa bir süre, yani 2 gün kadar ve mümkün olduğunca işte Çünkü botoksu etkileyen o kadar çok şey var ki sonuçta botoks kişisel bazlı olarak evet ortalama bir süreci var. 3,5-4 ay kadar. Kalıcı bir botoks yoktur, onu söyleyeyim.
Hı hı.
3,5-4 ay kadar bir kalıcılık ömrü var. Bu ömrünü etkileyen sebepler var. Mesela işte danışanım eğer antidepresan kullanıyorsa, kas gevşetici kullanıyorsa, magnezyum ya da vitamin B12 gibi vitamin destekleri kullanıyorsa ya da bağışıklığını güçlendirmek için bizim kliniğimizde de var mesela glutatyon tedavisi ya da ozon tedavisi alıyorsa o zaman botoks ömrünü kısaltıyor maalesef.
Hımm.
Bu botoks ömrü kısaldığı için de hani 3,5 ay diyordu, işte 3 aya 2,5 aya da iniyor olabiliyor. Önemli olan danışan bazında botoksun ömrünü belirlemektir.
Hı hı. Tabii ki kişiden kişiye göre etki süresi değişiyor.
Evet, çok değişiyor. Evet.
Peki etki süresine başka hangi faktörler etkili olabilir? Aslında az önce biraz bahsettiniz ama daha da detaylandırırsak eğer.
İşte dediğim gibi botoks yapıldıktan sonra en 2 gün boyunca başımızı öne eğmeyeceğiz. Mümkün olduğu kadar güneş ışınları, sıcaklık ya da yüze yapılan yüz masajları, çünkü bu bölgede bıraktığımız botoksun kendi alanını genişletiyoruz. O zaman farklı kaslara da girebiliyor. Farklı kaslar girdiği için sonuçta biz kısmi felç yapıyoruz. İstenmeyen komplikasyonlar çıkabilir. Bu yüzden en az 2 gün bunları ben danışanlarıma öneriyorum.
Hı hı.
Yapılmadıktan sonra da bunlardan biraz uzak durduktan sonra da evet botoksun ortalama ömrü 3,5-4 ay.
Hı hı. Peki, yaş sınırı var mı botoksta?
Şöyle, yaş sınırı tabii ki sonuçta 18 yaş üstü hastalar bizim için tabii ki. Ama bunun için mesela baş ağrısı dedim ya biraz önce, sağlık sektöründe de kullanıyoruz diye.
Evet.
Migreni olan hastalarımıza ya da terlemesi çok olan ya da diş sıkması olan maseter hastalarım var. Mesela maseter hipertrofisi olan hastalar var. Bunlara ben maseter botoksu yapıyorum yine.
Hı hı. Tabii o alan, yani daha çok sağlık için olan alanlarda bir sıkıntısı yok, kullanabiliyoruz.
Alanlarda kullanabiliyoruz. Yok, hayır.
Peki en çok hangi bölgeye botoks yaptırılıyor?
Şimdi kliniğimizde özellikle kış ayıyla beraber en çok frontal bölge, kaz ayakları, glabella. Şimdi yeni işte mesela boyun bölgesinde boyunu bu ince çizgileri açmak için platisma dediğimiz botoksumuz var. Oralara yapabiliyoruz. Onun dışında dudak üstüne, burun köşelerine gummy smile dediğimiz diş etlerinin görünmesi, oralarda da botoksu kullanıyoruz.
Şimdi bir de baktığımız zaman her insana göre aslında değişkenlik gösteriyor. Botoks bazı insanlarda tutmuyor. Bunun nedeni ne olabilir?
Şimdi şöyle, bazı insanlarda gerçekten botoksa karşı antikor gelişmiş oluyor.
Bunun sebepleri neler? Mesela uzun aralıklarla botoksa ara vermiştir. Sürekli daha sonrasında sürekli botoksa girmiştir. Yani hani bekleme süresi var diyoruz ya 3,5-4 ay diye. Onun öncesinde daha fazla botoksa girmiştir. Bazen antikor oluşuyor. Antikor oluştuğu zaman da botoks tutmuyor. O zaman biz ne yapıyoruz hekimler olarak? Diyoruz ki evet, sana bu tür ürünlerde bir antikor gelişmiş. O zaman farklı bir çeşide geçebiliyoruz. Yani botoksun kendi içerisinde markaları var. Diğer bir markaya geçebiliyoruz. Eğer onda da tutmadıysa o zaman mutlaka en az bir yıl kadar botoksa ara vermesini istiyoruz danışanımızın. O aradan sonra tekrar bir deneme dozuyla başlayabiliyoruz. Ama botoksun herhangi bir şekilde hiç tutmaması gibi bir şey söz konusu değil. Çünkü burada kullandığımız ürünler bizim Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı ürünler ve yaptığımız üniteler eşit düzeyde üniteler. Yani onun dozundaki üniteler kişiye göre değişiyor tabii ki. Ama sonuçta ortalama olarak verdiğimiz bir botoks ünite dozumuz var. Bunun üzerine tabii hastanın biraz önce de belirttiğim gibi işte kas gevşetici ilaçlar kullanması, antidepresanlar, magnezyum, vitamin B12 ya da işte herhangi bir şekilde omega 3, bunların hepsini alması durumunda tabii botoksun etki süresi azalıyor.
Azalıyor, etkiliyor hepsini. Zararı var mı peki botoksun?
Botoksun herhangi bir zararı yok. Botoks zehir değildir. Botoks tıbbi bir medikal ilaçtır.
Zehir değildir. Peki, çok teşekkür ediyorum. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı konuyla ilgili?
Botoks şöyle bir şey, tabii ki kişiye göre değişiyor ama yani yaptırmak ya da yaptırmamak tabii kişiye bağlı olarak olan bir şey. Sonuçta o kasların kısmi bir felci olduğu için geriye dönüşümü var. Yani botoks yaptırdım da bir daha kalıcılığı hayatım boyunca devam edecek diye bir şey yok. İstemediğiniz zaman zaten 3,5-4. Ayda zaten bitiyor botoks.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Önemli değil, teşekkürler.
Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizi takipte kalın.